Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Kim? Kim?
Anne.
Aa, bana kaldı. Biz bugün ne yapıyoruz? Metin Ali.
Evet arkadaşlar,
Evet arkadaşlar, ben ona soruyorum. O ona soruyor.
bugün ne yapıyoruz abi?
Ne yapıyoruz Metin, söyle söyle.
Evet, ne yapıyoruz kuşçuk?
Bence uzatmayın çünkü önünüzde jelibonlar var.
Tamam.
Direkt konuya girebilirsiniz.
Evet.
Hiç uzatmadan tatam.
Tamam.
Evet.
Evet.
Şimdi ikimiz de kendi zehirli jelibonlarımızı belirleyeceğiz.
Hı.
Süper.
Diğer kişinin gözleri kapalı olacak tabii ki de.
Evet arkadaşlar.
O gözleri kapalıyken biz zehirli kaç tane seçeceğiz?
Hı hı.
Bir tane.
Şimdi ben anlatacağım. Arkadaşlar biz bugün zehirli jelibon oynayacağız.
Evet.
Metin Ali oyunu biliyorsun.
Ne var?
Yunus Emre oyunu
Biliyorum.
Evet.
biliyorsun. Şimdi arkadaşlar Yunus Emre ve Metin Ali
Oh.
Yapma.
birer zehirli jelibon seçecekler. Ve kim kimin jelibonunu yerse
Kaybet.
Goodbye.
goodbye.
Fare zehri katacağız birbirimize.
Kaybediyor, tamam mı?
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane alabilir miyim şunu?
Hayır, zehirli.
Hayır, zehirli.
Aa, daha belli değil ki.
Zehirli. Biz seçtik.
Belli bak, görmüyor musun? İçinde fare zehri var.
Ha, belli değil. Fare zehri mi?
Evet.
Tamam hadi.
Seçtik biz.
Haydi oyuna geçelim bakalım. Şimdi Metin Ali seç bir tane.
Ha.
Dur. Emre.
Hı.
Gözünü kapat.
Kapatıyorsun gözünü.
Arkasından olsun.
Hayır anne, ben seçeyim. Ben seçeyim.
Arkasından olsun.
Ben seçeyim.
Anneciğim zaten ikiniz de seçeceksin.
Hayır ben.
E tamam Emre, Metin
He.
Tamam.
İlk ben.
Ali gözünü kapat.
İlk ben.
Metin Ali ellerinle.
Öyle göz kapatmam o.
Bir şey söyleyeceğim, bir bana bak. Elinle kapa kap. Oo, öyle hiç olmaz. Hele senin gibi hileci biri. Kapat bile, tamamen kapat böyle.
Ha?
İki gözünü kapat.
Göz bandı getirsene.
Yok yok, elleriyle sıkıca kapatsın.
Kapa. Kapa kapa.
Arkanı da dön. Arkanı da dön.
Dön.
Metin Ali arkanı dön.
Dön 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 dön. Bakıyor bakıyor.
Hayır, o tarafa değil. O tarafa değil değil değil.
Sen çok mu zekisin? Dön.
O tarafa değil. Hadi Yunus Emre.
Dön. Bakıyor ha.
Hadi Emre çaktırmadan seç bir tane sen.
Bakmıyorum.
Tamam.
Metin Ali sakın sakın sakın. Hadi bak, Metin Ali'ye bakıyor.
Şuna fare zehri katalım.
Hadi Emre bir tane. Hangisi? Tamam. Tamam.
Şuna sülfürik asit.
Tamam. Tamam. Tamam seçti
Hey.
Seçti mi?
seçti, o seçti.
Ha.
İki tane.
Şimdi Yunus. Bir tane bir tane, hayır.
Ha.
İlk hangisi?
İlk seçtin. İlk seçtin.
He tamam.
İlk seçtin. Şimdi Yunus Emre.
Bende.
Anneciğim sen kapatıyorsun gözlerini. Emre hiç öyle değil. Hiç öyle değil. Bana bak.
Nasıl görebilirim ki?
Hayır. Olsun. Kapat ellerinle gözlerini kapa. Arkanı dön. Şimdi şöyle çekeyim de en azından bak da belli olsun. Metin Ali seç bakayım.
Ben Metin gibi ilker değilim.
Hadi Metin Ali hadi. Emre dur sakın, sen bakmıyorsun. Bak seçiyorum seni.
Anne ya.
Hangisi? Hadi çabuk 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 çabuk. Hadi Metin. Tamam.
Kesin ilkten öleceğim ben.
Tamam. Hadi bakalım.
Good morning.
Şimdi hanginiz başlayacaksınız?
Ne mi? Çık çık çık.
Ben.
Seç.
Aldım.
Dur hangisi? Dur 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 bir saniye görmedim ben.
Kırmızı.
Al bakalım.
Tüh ya.
Ölmedin.
Fare zehri yaramadı.
Yaramadı. Hadi Metin, Yunus Emre. Hadi Yunus. Emre bir de ilk alışta gidiyormuşsun. <laughs> İlk alışta gidiyormuşsun.
İyi.
Hadi yine iyisin.
Oh kurtulduk.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ilk kim zehirli jelibonu yiyecek?
Dur. Tamam aldım.
Haydi Metin. Evet. Metin Ali ucuz kurtuldun. Hadi bakalım. Yunus Emre, Yunus Emre, Yunus Emre. Hadi seç bakalım. Evet. Hadi. Evet. Emre bu sefer de kurtuldu.
Hah. Benim onlar sen ye.
Hadi ağzınızdakini yiyin bari.
Bu. Bu.
Seçtin mi sen?
Benimki limon yesin.
Seçiyorum.
Hadi Metin de bu sefer kurtuldu. Herkes jelibonlarını bir yesin bitirsin. Takır takır yesin hadi bakalım.
İyi koy.
Afiyet olsun, zaten biriniz zehirli jelibonu yiyecek. Eninde sonunda yiyecek o jelibon. Hadi. Hadi Yunus Emre. Hadi Emre. Hadi Emre. Hadi. Hadi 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 Emre. Hadi Emre hadi. Hadi hadi hadi. Vay, kurtuldun.
Değil.
Aa, yaşıyorum. Limon istiyor musun sen?
Seçtin mi? Son kararın mı?
İsmini
Son kararım.
Aa, ucuz kurtuldu.
Hadi limon seçsin belki.
Hadi bakalım.
Limon hangisi?
Limon. Ay! Emre hayır hayır, aldın onu, aldın aldın aldın, kaldır kaldır.
Ben sana neden seçtirdim ki?
Kaldır kaldır kaldır.
<laughs> Ben sana neden seçtirdim?
Evet, zehirli jelibonu Yunus Emre.
Kaçıyor bir de ya.
Kaçar tabii ki. Sana zehirli jelibonu yedirip kaçtı. Vah, helal olsun limona. Metin Ali, bence sen ona bir şey borçlusun limona.
Suikastçı.
Bir öpücük.
Onun biraz bir yemini doldur.
Seninki Y'ydi değil mi?
Hayır.
Çilek.
Dur çilek ya. Ben çilek ya da Y dedim ha.
Ne? Aa, ama Yunus Emre.
Kesin ye demişsindir diye düşündüm.
Hayır. Metin Ali'ninki oydu. Seninki de çilekti.